Bugün Shadow Fight 2'de challenge'larla ilerlemeye çalışacağız. Bu arada bu hileli, bu arada şu hile videoları gelmeyecek. Ve 7 abone yaparsanız beni çok mutlu olurum. Ya bir doğru düzgün. Arkadaşlar şimdi ilk challenge bunda challenge'ımız var. Şimdi challenge'ımızı söyleyeceğim size. İlk challenge'ımız neydi? Kaskı olmuş. Dur ben bunu bir Türkçe'ye çevireyim de arkadaşlar anlayalım. Nerede Türkçe? Hadi. Heh. Ay. Geri. Ekipmanı bırak. Şimdi bunu bırakacağım. Bunu bırakacağım. Ama bunu bırakmayacağım. Bir de bunu bırakmayacağım. Ya da durun arkadaşlar. Bunu bırak, bunu alacağım. Bunu bırakacağım. Yoksa titan gözükmüyor. Onun için. Yoksa titan gözükmüyor yani. Aa! Ya yanlış şeye girdim Allah'ım. Bunu 2 saniye deneriz. Yanlışını yaptım ya. Heh, buna gireceğiz. Bu arada arkadaşlar ben bunu yüklediğimde böyleydi yani. Oyundan attı. Oyundan attı. Arkadaşlar oyundan attı. İnşallah o yaptığımız challenge kask falan onları yoktur değil mi? Yok değil mi? Ekipmanı al derse yoktur. Aynen. Dene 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 50.000 tane. Aynen yok. Bu var mı? Neyse ben bilmiyorum şeyi. Bunu hatta bunu şey neredeydi?
Bu şey ne? Burada değil mi? Ha, tamam. Hadi başlayalım. Bu arada ben bunları öldürmedim. Ben ilk yüklediğimde de böyleydi. Ama belki bu hileyi belki YouTube'a belki atarım. Belki kanala belki ama. Ve bu. Ben hep buradaki atıp da çekme şeyi var ya bunun titanı. Onu yapıyorum hep. Çünkü bayağı canı götürüyordu. Bir de kolay da o taktikle. Hayır, artık o da yok. O güzel mesela. Şimdi bacağına vuracağız. Hop. Vuramadık be. Saat kaç? 10, 10. Şöyle bir ses geldi. He he he. Böyle bir ses geldi galiba. Oy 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 oy, çok pis geldi. Lan oğlum ne yapayım? Yapmayın. Heh, öldü be. Yürü lan sen. Lan ne zaman 3 oldu? 3 olmadı. Oğlum ne zaman 3 oldu? Bu niye normal? He. Biz o şeyleri çıkarttık ya, ondan normalmiş. Aşağı bir saniye. Video dursun. Arkadaşlar bir işim çıktı. 2 dakikalığına.
Burada arkadaşlar şu üçünü yendikten sonra video bitiyor. Hadi bakalım. İşte bu dostum. Dragon. <laughs> Böyle bir ses gelmiyor. Arkadaşlar. Ya. Bir saniye. Acaba şey, burada bir tane şey vardı. O gözükmeyince ben video kendi kendine kapandı zannettim. Neyse, video bitsin. Hadi.